Bizim avantajlarımız ne arkadaşlar? İşte buradaki en önemli avantajlarımızı kademe kademe üzerine biraz konuşalım. Şirket kurmadan e-ticaret yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şirket kurmadan e-ticaret yapabiliyorsunuz. Biraz önce açıkladım. Şirket kurduğun andan itibaren daha birinci basamağa atıyorsun. Herkesin kafasında acaba başarır mıyım, başaramaz mıyım gibi bir durum söz konusuyken sen buna anında tamamen bir bilinmezlikle ve giderlerle başlıyorsun. Bu kesinlikle kişide stres yaratır. Bizde bu ortadan kalkıyor. Ürün bulmak zorunda değilsin. Ürün bulmak başlı başına ciddi bir sıkıntı arkadaşlar. Ürünü bulmakla bitiyor mu? Tedarikçi sağlam mı? Tedarikçi düzgün mü? Müşteri hizmetleri iyi mi? Vesaire mi? Bizim tarafımıza geldiğin zaman bu ürünlerle ilgili arkada bir yapay zeka çalışıyor. Memnuniyet yüzdesi var. Sen buna göre çok ciddi bilgiler alabiliyorsun burada ve ona göre yönlenebiliyorsun. Yani sadece ürün bulmak değil, bu ürünlerle ilgili bilgi sahibi olmak da çok çok kıymetli ve önemli. Bizde bunlar halihazır şekilde var. Ürüne para bağlamadan e-ticaret yaparsın. Çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü sen cebindeki para kadar normalde ticaret yaparsın. Cebinde zaten çok büyük bir para yoksa bu insan nasıl ticaret çevirecek normalde? Çeviremiyor. Onun için de bu tür işlere kalkışamıyor. Ama bugün itibariyle görüyorsunuz işte bir emekli veya bir ev hanımı 1 lira bile bağlamadan burada 50 bin, 100 bin, 200 bin TL ciro çevirebiliyor arkadaşlar. İşte bugün bir ev hanımımız görüyorsunuz 600 bin TL ciroya gidiyor şu an. Ve bunun için 1 lira bile bağlamamış durumda. Bu ne kadar büyük bir olay, fark ediyor musunuz? İşte normal şartlarda arkadaşlar eğer para bağlamak zorunda olsaydı bu ticareti çeviremezdi. Bu para bağlamayınca beraberinde neyi getiriyor arkadaşlar? Sıfır risk, sıfır. Hiçbir risk almadan, zarar etmeden ticaret yapmasının yolunu açıyor. Neden? Ürüne para bağlamıyor, stok tutmuyor, depoya çekmiyor, ürün elde kaldı derdi yok, modası zamanı geçti derdi yok, döviz patladı derdi yok. Hiçbir şekilde ilgilenmiyor bu tarafıyla ilgili. Sınırsız kategori ve sınırsız üründe çalışıyor. Orada biraz önce komisyonlu sitelerden falan bahsettim size. Veya Amazon'da ürün satacaksınız diyelim. Amazon'da hangi kategoriyse o kategoriyle ilgili ilk önce girişleri yapıyorsun veya pazar yerleri. Onun dışında satış yapamazsın. Ama burada kendi mağazanda sınırsız kategori, sınırsız ürün satabiliyorsun bizde. Herhangi bir kısıtlama yok. Aynı zamanda hem kozmetik yapabiliyorsun ama aynı zamanda hem elektroniği de satabiliyorsun, ayakkabıyı da satabiliyorsun. Bir sıkıntı olmaksızın. Tedarikçi ekleyip farklı kazançlar sağlayabiliyorsun. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Normalde sadece kendi yapmış olduğun satışlardan gelir elde edebiliyorsun e-ticaret yaparken. Ama tedarikçi bağladığında kendi yapmamış olduğun, o bağlamış olduğu tedarikçinin bu platformdaki tüm satışlarına da ortak oluyorsun. %50'ye varan oranda karlılıkla ticaret yapıyorsun burada. Bu çok ciddi bir rakam arkadaşlar. Normalde e-ticaret piyasasını ben size özetleyeyim isterseniz yüzde kaç karlarla çalışıyorlar. Arkadaşlar %5, %10, %2, %3 bu karlılıkla çalışıyor. O pazar yerlerinde şaşalı görmüş olduğunuz satış yapıyoruz, en çok satış yapanlar falan vesaire diye gözlemlediğiniz firmalar genellikle %3, %5'lerle satış yapıyor. Peki nasıl Ali Bey böyle ticaret yapıyor? Oradaki kafa şu arkadaşlar. Direkt günlük çıkaracağı pakete bakıyor, kargoya bakıyor. Ben günde diyor işte diyor 100 tane kargo çıkarırsam 3 liradan 300 lira para diyor. Tamamen kafa böyle çalışıyor. Bir sürü tanıyorum böyle. Pet shopçu, şucu bucu falan vesaire. Adam 3 lirayla, 4 lirayla, 5 lira karla mal satıyor ve bu şekilde aslında günlük 300 tane kargo yapar mıyım? 400 tane kargo yapar mıyım? Kafa buna çalışıyor. O kadar yorulmuş, eşek gibi çalışmış, etmiş falan vesaire bu umrunda bile değil. Onun için buradaki karlılığınız inanılmaz iyi. Hele öyle Mediwet gibi, Sole gibi %35, %30, %20, %25, %15 bunlar çok ciddi karlar arkadaşlar. Bizde mağaza sahiplerini bazen görüyorum %10 kar beğenmeyenler bile çıkabiliyor. <laughs> Birazcık ticareti araştırdığınızda bir görün. Diğer tarafını, peki arkadaşlar siz bu karları, kazançları elde ederken herhangi bir personel gideri neydi? Herhangi bir şekilde tahsilat gideriydi, şuydu buydu vesaire hiçbir şeye karışıyor musunuz? Hiçbir şeye karışmıyor. Direkt bu kazancı hesabınızda görüyorsunuz net bir şekilde. Diğer bir taraftan çok göze gözükmeyen ama aslında bütün şekilde insanları uğraştıran ve çok çok da aslında iş yükü olan bazı çalışmalar var. Neler bunlar? Tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade, müşteri hizmetleri. Bunları bir yapacaksınız arkadaşlar. Bir de bunları takip etmek var. Yapmaktan daha zordur. Yani senin orada kesmiş olduğun faturayı 5 sene maliye senden hesabını soruyor. Bunu saklayacaksın diyor. Sen kim bu konu hakkında bilgi sahibi? Kimse bilgi sahibi değil. İadeydi. Müşteriden iade geldi. Sen bu iade sistemi olmasa bu platformun, o iadeyi takip et, kargoya götür. Hele bir yerde çalışıyorsan nasıl peşinde koşturacaksın? Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. Bugün itibariyle daha hiç hayatında fatura kesmemiş bir insan gelip e-ticarete başlayacak. Hadi bir faturayı kes bakalım. Diyeceksiniz ki Ali Bey bunlar bu kadar zor mu? Hakikaten zor ve insan böyle sıkan işlerdir. Yani benim hiç sevmediğim işler mesela, örnek veriyorum. Diğer bir tarafı arkadaşlar bizdeki avantajlardan teknik bilgi ve yazılımcıya ihtiyaç duymaz. Yani bu şekilde hazır bir platformdan hizmet aldığında senin için her şey hazır olarak gelir. Ama normal şartlarda bunu sen kendin yapmaya kalktığında en ufak gelişmede, en ufak şeyde değişiklikte tamamen gidip yazılımcınla muhatap olup sana özel bununla ilgili çözüm üretmen gerekir. Ve bunu sürekli bu senin için aslında bir para çıkışıdır. Yani Facebook yeni bir özellik mi getirdi? Evet, yazılımcı bunu senin için yapar ama abi şuraya bir 1000 lira sıkıştı der. O 1000 lirayı ödersin, 500 lirayı ödersin. Ve bu hiçbir zaman için bitmez. Bitmeyi de bırak, sadece gelişmeyle de ilgili değil. Ya bir tane bir konuyla ilgili bir şey olur, takıldığın nokta olur.
O yazılımcıya ulaşmakla ilgili 3 kere 5 kere mail atman gerekir. 50 kere telefon açman gerekir. Bunu yapmakla ilgili. Bu şaka gibi gelebilirse ben bu sektörden geliyorum. O kadar çok yaşadım ki insan kendi sağlığını bozacak noktaya geliyor yani. Yazılımcıların %90'ı bizimki hariç hepsi arızadır arkadaşlar. <laughs> Bizimki de dinlerse kulağına gitmesin. <laughs> Anladın mı? Geneli arızadır yani ve çok hakikaten bir işi yaptırmakla ilgili resmen sevgilinin gönlünü yapıyor gibi gönlünü yapman gerekir yani. Böyle bir. Bu insanı yorar arkadaşlar. Ama sen burada bunlarla ilgili Allah aşkına şu an hepiniz seyrediyorsunuz. Hanginiz bir günden bir güne bu konuyla ilgili bir şeyiniz oldu? Siz söyleyin. Meramınız oldu, bir sıkıntınız oldu. Hiçbir şekilde. E-ticaret platformlarının hepsinde arkadaşlar eğitim ücretlidir. Bunu yazın bir yere. Esas zaten bunun üzerinden döner bu piyasa. Esas e-ticaret orada aslında göstermelik olan üründür. Esas ürün eğitimdir ve sürekli eğitim satılır. Sen bu platformlara belki daha da az ödediğini düşündüğün yerler falan olabilir. Girersin, başlarsın. Ama başladıktan sonra şu eğitimde, bu eğitimde, onun şu versiyonuydu, bunun bu versiyonuydu, şu modeldi vesaire derken daha belki 1 lira bile ciro yapmadan bu eğitimlere bir bakmışsın ki 10-15 bin TL para ödemişsin. Ve sürekli de ödersin. Bunu bitmez de hiçbir şekilde. Onun için buradaki yapıda arkadaşlar siz eğitimleri ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz fark ediyorsanız. Ve bu eğitimlerle ilgili herhangi bir kota sınırlama da yok. Ve son noktaya geldik arkadaşlar. Bir defa satın alıp her yıl kiralama bedeli ödemezsiniz. Yani siz burada mağaza fiyatını bir kere ödediğinizde önümüzdeki yılda normal şartlarda 6.000, 6.000, 6.000, 6.000 tekrar tekrar ödemek durumundasınızdır. E-ticaret piyasası bu şekildedir. İstediğiniz yazılım firmasını inceleyin. Ama buradaki platformda bir defa satın alıyorsun, ömür boyu kullanıyorsun. Ya diyeceksin ki Ali Bey bir 490 TL ödüyoruz. O her yıl değil. Evet her yıl. İlk yıl biz hediye ediyoruz. O arkadaşlar arabanın bandrolü gibi düşünün. Siz her yıl araba satın almak için arabaya para ödüyor musunuz? Ödemiyorsunuz. Ama arabanın bandrolüne her yıl veya TÜV'e her yıl para ödüyor musunuz? Ödüyorsunuz. Nedir bu? Arkadaşlar SSL dediğimiz, sunucu bakım hizmetleri dediğimiz, hosting dediğimiz e-ticaret, internette bulunmanın zorunluluğu olan bazı şeyler var. Senin SSL sertifikan olmazsa Google der ki bu şüpheli site, sen buradan ürün satın alma müşteriye. Aynen uyarır. O zaman senin sitene kimse girer mi? Girmez. Kendin bile girmezsin, korkarsın. Onun için yıllık yenilenme bedeli bu ayrı bir şeydir. Kiralama bedeli, e-ticaret mağazana ödediğin para ayrı bir şeydir. Burada bir defa ödüyorsunuz. Ve kısaca da arkadaşlar özetleyecek olursak mağaza bizden, ürün bizden, yönetim takip bizden. Peki geriye ne kaldı? Git satışa başla. İşte arkadaşlar bu kadar kolaylıkta bir hizmet veriyoruz. Şimdi buradaki insanların çoğu diyebilir ki geriye ne kaldı? Geriye ne kaldı değil. Sen normal şartlarda şuradaki saymış olduğumuz işlemlerin hepsini tek başına yapacaksın. Takip edeceksin. Daha sonra da gidip satış ve pazarlamayla uğraşacaksın. Bu platform sana her şeyi altın tepside sunuyor ve diyor ki kafanı hiçbir şeyle ilgili ağartma, uğraştırma. Tek odaklandığın bir nokta olsun. Git satış ve pazarlamayla ilgilen.
Gel sana bunun eğitimini de veriyorum diyor. Bu eğitimle de ilgili nasıl yapmayı bilmiyorsan nokta atışı böyle noktasından virgülüne kadar gösterecek başarısı kanıtlanmış eğitim yöntemlerimiz var. Gel bunu uygula. Anında sen de kazanç elde etmeye başla. Yani bütün her yerden kişiler, insanlar e-ticaretle ilgili başlangıç yapabilirler arkadaşlar. Özetleyecek olursak. Bizden e-ticaret yaptıklarında başlangıç yapmazlar, bizden satışa başlarlar. E-ticarete başlamakla satışa başlamak ikisi ayrı şeyler arkadaşlar. E-ticarete başlayıp satışa başlayacağınız Allah bilir ne zaman olabilir. Ama bugün bu platformdan mağaza alan kişi 24 saat sonra satışa başlayacağı bir işe sahip oluyor. Bir fabrikaya sahip oluyor. Bu konuya hakim olursanız esas büyük şeyi, sıçramayı burada yaşarsınız. Ya bizim en önemli farkımız bu arkadaşlar. Bizim eğitimimiz, şu her şeyimiz hazır pakette. Bizdeki gelen kişi sadece ve sadece gidip satış yapmakla ilgili süreci başlatıyor. Bu kadar.